Merhaba kıymetli dostum. Çocukken kavga ortamında büyüyen biri bu etkileri nasıl iyileştirir? Konumuz bu. Bu etkiler kader değildir ama fark edilmezse aynı döngüler yetişkinlikte ne yazık ki tekrar eder. Bu videoda bu döngünün nasıl kırıldığını anlatacağım. Psikolojide önemli bir gerçek vardır. Çocuklukta öğrenilen ilişki dili beynin otomatik ayarı gibidir. İyileşme bu ayarın farkına varıp yeniden düzenlenmesiyle başlar. Birinci adım tepkiyle duyguyu ayırmaktır. Partner geç cevap verdiğinde bu gelen huzursuzluk, kaygı, stres çoğu zaman bugüne ait değildir. Bu geçmişte öğrenilmiş bir alarmın devreye girmesidir arkadaşım. İyileşme şu an ne hissediyorum ve bu his nereden geliyor diye kendine sorabilmektir. İkinci adım gerilimi sevgi sanmayı bırakmaktır. Toplumda sıkça duyulan kavga ilişkiyi canlı tutar gibi değişik şekilde cümleler kuranlar var. Bu yanlıştır. Kavga bağ kurmaz, yalnızca stresi öğretir ve stresi çoğaltır. Üçüncü adım sessizlikle barışmaktır. Çocuklukta sessizlik çoğu zaman çatışmanın habercisiydi. Sessizliği felaketle eşitlememeyi öğrenmek iyileşmenin en önemli parçasıdır. Dördüncü adım duyguyu bastırmak yerine adlandırmak. İyileşme şu an kaygılandım ya da şu an gerildim diyebilmekle başlar. Çocukluk evet seni etkilemiş olabilir ama yetişkinlikte değişim mümkündür. Eğer bu anlattıklarım sana tanıdık geldiyse yalnız değilsin sevgili dostum. Ve evet, bu döngü değişebilir.